Sen ne düşünüyorsun Okan Buruk hakkında? Ben bu sezonun Galatasaray açısından yıldızının Okan Buruk olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Eyüp, Galatasaray'ın yani transferi çok iyi geçirdiğini söyleyemeyiz. Bak e, dönüp dolaşıp belki aynı şeyi konuşuyorsunuz demeyin ama transferde aldığın, banko on bir oyuncusu olarak aldığın neredeyse kimseyi kullanamıyorsun. Para verdiğin Davinson'la yine para verdiğin Icardi, bonservis verdiğin Icardi'yi kullanıyorsun. Kerem Demirbay ligin ikinci yarısında biraz e, havaya girdi, düzenli ilk on bir oyuncusu oldu. Onun dışında saydığın, nereden baksan yıllık ücretleri yirmi otuz milyon euroları bulan dört beş isimden hiç faydalanamadı. Ama burada e, Okan Buruk gerçekten bir kere şunu biliyorum içeriden, içeriden bilgi olarak çok net iyi bir ekibi var. Yani e, yanındaki İrfan Hoca çok deneyimli ve çok çalışkan biri. Diğer ekibindekiler öyle. Maç sırasında tribünde oturan teknik ekip, maç analisti vesaire oralardan devre arası için ufak tüyolar, bilgiler, raporlar isteniyor. Bunlar maç sırasında yani kim eksik, kim daha iyi oynuyor, rakibin hangi bölgesi? Çünkü tribünden baktığınız zaman bazı şeyleri daha net görebilirsiniz. E bunlardan faydalanıyor. Bir de oyuncularını kolay kolay kaybetmiyor. Oyuncularını daha hazır tutmaya çalışıyor ki e, şimdi kadronda Zaha, Ziyech, Tete bunlar büyük isimler ve sürekli oynamak isteyen isimler. Şimdi bunların yerine mesela Barış Alper'i oynatıyorsun. Ziyech diyebilir. Ziyech buraya gelene kadar belki hayatında Barış Alper'in ismini duymadı. Zaha, Kerem'in ismini duymadı belki de. Ama buraya geldiğinde buranın gerçeğiyle karşılaştığında Okan Hoca o dengeyi iyi kurdu. E, inişli çıkışlı zamanlar var. Mesela Oliveira. Oliveira'yı affetmedi. Galatasaray'ın e, orta sahada zaman zaman eksiği olsa da özellikle kendi sahasında Oliveira'ya ihtiyaç olsa da e, Okan Hoca onu affetmedi. Geçen sene Gomis'i affetti ve kullandı zaman zaman. Ama şimdi bu dengeyi kurarken takımdaki o disiplini de e, iyi sağlıyor. Yani Oliveira'yı tamam hiçbir şey olmamış gibi gel oyna demedi. Onu da biraz defterden silmesi bence Okan Buruk'un disiplin anlamındaki bazı e, kırmızı çizgilerini de bütün takım için ortaya koydu.
Abi izleyicilerimizden Taha Tezcan, Kerem Demirbay'ı tadında bırakıp Berkan Kutlu ile oynamalıyız. Berkan Kutlu ile oynamalıyız. Ziyech varken Kerem Demirbay takım savunmasında sıkıntı oluyor demiş. Sen katılıyor musun?
E, evet, e, aslında katılıyorum ama burada e, bir tercih meselesi. Çünkü Kerem'in yani duran top kullanma aksiyonu daha iyi. Daha iyi pas oyununa katılıyor. Çünkü Berkan'ın bildiğiniz gibi e, tamam dirençli bir oyuncu, mücadelede bir sıkıntısı yok ama o takım dinamiğinde, o pas trafiğinde Berkan biraz eksik kalıyor. Okan Hoca da muhtemelen yani çok mesela e, şunu hatırlayalım. Fenerbahçe Süper Kupa'da sahaya çıksaydı Berkan vardı.
Yani rakibe göre de bir e, değişiklik oluyor. Berkan'ı daha belki Fenerbahçe'yle içeride oynanacak maçta Berkan oynar. Yani bunları unutmayalım. Biraz rakibe göre de taktik planlama yapıyor. Rakibin hücumcularını da durdurmak için Berkan'ı zaman zaman tercih edebilir ama mutlak kazanmanız gereken karşılaşmalarda artık ben Kerem Demirbay'ın e, oynayabileceğini düşünüyorum. Ancak maç içinde Berkan tabii ki orayı yedekler.
İzleyicilerimizden gelen Mertens sorusu var. Şöyle bir bilgi verelim. Mertens'le yakın zamanda bir yıllık sözleşme uzatılacağına dair iddialar var. Mertens yeni sezonda da takımda kalacak yüksek ihtimalle. Sen ne düşünüyorsun abi Mertens hakkında?
Şimdi Mertens'in kariyer, karakter, takıma katkılarını hiç konuşmayacağım. Son üç maçta sekiz reytingi, sekiz nokta iki reytingleri bulan bir oyuncu. otuz yedi yaşında, yaşına inanmayacağınız insan tipinden. Burada şöyle bir nokta var. Galatasaray'da seçim var. Seçimde muhtemelen Dursun Özbek yine seçilecek ama yeni seçim olmadan Galatasaray bu kararı vermek istemiyor. Aynı şey Okan Buruk için de geçerli. Okan Buruk da seçimden sonra imza atacak. Kontrat yenileyecek. Bunlar yeni yönetimin görevi diyerek öyle bir sürece girildi. Bir de Mertens'in yaşı vesaireyi de değerlendirirsek sezon sonuna kadar kalan beş maça da Galatasaray bakmak istiyor. Yani e, sakatlık var, bir şey var, yaşı belli ve yabancı limitinizin de yeni sezonda azalacağını düşünürsek e, o yüzden Galatasaray bu sezonu bitirelim, ondan sonra e, Mertens'e uzatalım gibi bir niyet var. Mertens takımda kalır artık. Ben sezon başında sorsanız bu kadar fayda alacağını asla düşünmezdim. E, Icardi ile beraber e, Barış, Kerem ve Mertens inanılmaz bir ekip oldu. E, sonrasında Ziyech bunlara katıldı son haftalarda. Galatasaray adına şanslı transferler ve oyuncu karakterinin de ne kadar önemli olduğunu sadece saha içinde değil saha dışında yaptıkları ya da Mertens bence Türk futboluna gösteriyor. Şunu da e, ekleyelim. Mertens'i takımda tutmadaki plan bir sonraki sene belki sportif direktör olarak bir yetiştirme, bir hazırlık ya da Okan Hoca'nın yanında yardımcı, bu tip idari görevlere de Mertens'i Galatasaray dahil etmek istiyor.
İzleyicilerimizden Tufan Bey şöyle bir soru sormuş. Seneye Barış Alper ve Zaniolo ikilisi kanatlarda olur mu? Olursa Şampiyonlar Ligi'nde neler yapabiliriz demiş. Şöyle ekleyeyim abi ben de. Zaniolo ve Barış Alper ikisi ikilisi de olmayabilir. Çünkü Barış Alper'in muhteşem bir performansı vardı bu sezon ve sezon sonunda bir Avrupa Şampiyonası var. Yani orada da iyi performans gösterirse Galatasaray'ın yani çok zor düşünüyorum oyuncu tutması.
Ee, şimdi Eyüp, Avrupa Şampiyonası çok önemli çünkü Zaniolo İtalyanların altın çocuğu ve Aston Villa sözleşmeyi uzatmayacak. Yani o opsiyonu devreye sokmayacak. O yüzden bir kere Galatasaray'a geri dönecek. Ama geri dönecek demek oynayacak demek değil. Çünkü İtalya'dan ciddi teklifler var ve bu hep olacak. O yüzden genç de bir oyuncu. Bence Euro iki bin yirmi dördün ikisi de sakatlanmaz vesaire kadroya seçilirlerse Galatasaray'ın bazı oyuncular için çok kritik olacağını düşünüyorum. Bu Kerem için de geçerli. Ee, oradaki performansları bence üçünün de işte Zaniolo, Barış Alper, Kerem'in bir hayli önünü açabilir. Ee, özellikle Barış Alper bu performansıyla yani sezon başında hani on milyon euroya on bir milyon euroya bırakacağınız Barış Alper'i yani iki katı belki Boey seviyesine çeken bir duruma geldi. Ha, soruya da şöyle cevap vereyim. Ee, ya iki tane hızlı, fizikli, güçlü kanat oyuncusu ve hem Zaniolo'yu hem Barış'ı iki kanatta da oynatabilirsiniz. Mesela son haftalarda Okan Hoca şöyle bir şey deniyor. Ee, iki kanadı sürekli yer değiştirtiyor. Yani Barış'la Ziye, ondan önceki hafta Barış'la Kerem sürekli kanat değişimi yaptı. Mesela burada bence Zaniolo Barış bunu çok daha iyi yapar ama yeni sezon için Galatasaray nasıl bir kadroyla karşı karşıya kalacak? Ben Avrupa Şampiyonası sonrası bir hayli hareket bekliyorum. Çünkü kasanızda para var. otuz milyon euro Boey'den geldi. Bayağı bir harcamadınız onu. İşte Köln'e biraz gitti. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'ne kalıyorsunuz. Onun dışında Bankalar Birliği'nden çıkma hazırlığı var. Yani orası sizi elinizi kolunuzu çok bağlıyor. Pek bu gündeme gelmiyor ama gelirinizin büyük kısmı Bankalar Birliği'ne borca gidiyor. Yani buradan çıkmak demek size bayağı bir e, bonservis ve harcama limiti demek. E bir de üstüne Galatasaray'ın bu sezon şampiyon olacağını e, varsayarsak bir hayli kadro anlamında rakiplerle önünü açabilecek bir sezona giriş olur.